Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Umuyorum iyisinizdir. Beni soracak olursanız harikayım. Hatta mükemmelim. Bugün de sizden gelen serilere devam ediyoruz. İlk oyunumuz Bar Festival ve dostumuzun beti de 2 TL. Bakalım 2 TL'ye bu dostumuz nasıl bir ödeme almış, izleyip göreceğiz. Şu an totalde bir 32x'i var. Devamında neler olup neler biteceğini ben de meraklı gözlerle bekliyorum. Evet, sağ tarafı açtın. Güzel. Sağ tarafı açtın. Şimdi bir multiplay mi yoksa altın kürek mi derken bir de sol tarafı açtın. O daha güzel. O daha güzel. Devam et bakalım. O multiplay atmışsın ama renkli olanı işte. Bunun renkli olanı. Bunun renkli olanı burayı yarar geçer. Evet, bir collect atmışsın, ortalık collect oldu. Ortalık collect oldu. Olsun. Yeter ki ver dostumuza da nasıl verirsen ver. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Ya alt tarafı bir 40 bin lira para vereceksin yani. Barn Festival 40 bin TL'cik. 40 bin TL'cik yani. Evet, şu an totalde bir 464 x'i var. Kalan spinlerde bakalım ne olup ne biter. Ne olup ne biter. Son spinde bir şey yakalarsın. Kesinlikle. Evet, bir daha artı 5. Suluk geldi. At hepsini artı 5'i. Güzel. Evet, devam et bakalım. Devam etmeye devam et. Şu an 566x, bir suluk daha geldi. 3x. At hepsini 3x'in. Hepsini 3x'e at. Güzel. Güzel. Güzel bir şansın varmış kardeşim. Bak şu an 632x'tesin. Ve hala da vermeye devam ediyor. Ekranda çok çok abartılı bir yerimiz kalmadı. Ama şu an 701x'teyiz. Hala x atıyorsun. At at at. At at. Sabaha kadar atabilirsin. Sabaha kadar. 20.000x'e kadar atabilirsin. 20.000x'i verden nasıl verirsen ver. Oo, bu güzel oldu. Bir kollekt daha. Bir kollekt daha. Ne yaptım? 1410x. Bir kollekt daha. Oho. Oho. Çok güzel bir şansın varmış dostum. Bu ekranda, bu kadar ekranda hala kolektör yakalaman çok güzel. Şu an 2820x'im var. Bakalım sonlarda, evet, bir kollekt daha. <laughs> Çok güzelsin be. Çok güzelsin Barn Festival. Neyin kaldı? 2 tane boş yerin kaldı. Totalde de 5646x'im var. Çok güzelsin. Aferin sana Barn. Son spin.
Son spinde de yok. Ne ödedim bu dostumuza? 11.292 lira. Çok güzel para. 2 liraya 11.292 lira. Tebrik ederim kardeşim seni. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimiz 625 betten farm. Oo! Ne verdin kediler? 180 bin lira. Çok güzel be. Çok güzelsin be. Çok güzel. 186.250 lira farmdan yakalamış dostumuz. Tebrik ederim kardeşim. Çok çok güzel. Şuraya bak. Sayması bile değişik bunun be. 625 betten şansı açmış. 186.250 lira. Tebrikler kardeşim. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimizde 3 lira betten Christmas Big Bass Bonanza. Yani Noel Baba. Noel Baba Hasan. Gel bakalım 3 TL'den bu dostumuza ne ödemişsin? Ne ödemiş olabilirsin bu dostumuza 3 TL bete. Hemen başlayalım, hiç bekleme yapmayalım. Gel. İlk spin'in baş. İkinci spin'in evet, ilk Hasan'ımız teşrif etti. Noel Baba Hasan'ımız. Boş geldin, sorun yok. En kötü 2x'e at bu dostumuzu. Oradan 3x, sonra da 10x. Evet, ikinci Noel Baba Hasan'ımız da geldi bu arada. 30 TL bir ödemesi var. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Buraları geçemiyoruz. Biliyorsunuz dostlar. Hepiniz biliyorsunuz. Evet. 5 spinde 2 tane daha Hasan atarsan bu dostumuza atmışsındır ki. Niye? Çünkü bunlar sizden gelen replikler. Maksimum ve ona yakın yüksek kazançlar. O yüzden kesinlikle burada çok güzel bir şey vardır. Bak bir 6000. Heh. İşte vardır dedim. Şak diye oraya bir 6000 attın. Çok güzel. Aferin sana. Aferin sana. 6126 lira bir ödemem var. Sondan bir önceki spin'e gidiyoruz şu an. 2x'e attım mı bu dostumuzu? Son spin attım mı 2x'e? Yok. Güzel ama çok güzel. 6126 lira para aldın. 3 lira bete. Seni de tebrik ediyorum güzel kardeşim. Şansınız hep açık olsun dostlar. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimizde 4 lira betten 5 Jones Megaways. Bakalım 4 lira beti bu dostumuz 5 Jones Megaways'ten ne tür bir kazanç almış. Gel. Gel gel. Evet, direkt paraya gitmiş dostumuz 15-30 veya 40x. Bakalım ne olur. İlk spin'in boş. İkinci spin'in o da boş. Tek spin'de mi yaptın bu işi yani? 5 Jones. Tek spin'de işi bitirdin mi? Genelde öyle yapıyorsun zaten. Genelde tek spin'de bu işi bitiriyorsun. Sondan bir önceki spin'de şu an.
Yok peki. Son spinde var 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 işte. İşte. <laughs> Ya yapıyorsun bu sporu be. Bu sporu yapıyorsun be 5 Lions. Harbi yapıyorsun bu sporu. Şu kırmızılar ne güzel geldim be. Şu kırmızılar ne güzel geldim be. Aferin sana 5 Lions. Aferin sana. 12.000 lira. 12.000. 16 lira ödeme aldın kardeşimiz. Tebrik ediyoruz seni de kardeşim. Güzel para. 4 lira BT 12.016 lira. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimiz The Dog House Megaways ve kardeşimizin beti de 5 TL. Bakalım 5 TL bete bu dostumuz ne ödeme almış? Nasıl bir ödeme almış? Yapışkanları mı seçtin? Evet. Yağmur gibi yağan Wild'lar genelde ödemiyor. Yapışkanlar daha güzel ödüyor derken hemen şak diye işte 3 tane X'i attın oraya. Şu 4'ü de bağlarsan bu işin içinden çok güzel bir şekilde çıkmıştır dostumuz derken bu ne be? Bu nasıl bir ekran be? Lan o nasıl bir ekran ya? Ulan köpekçi familyası, lan Doghouse yaptın mı var ya, harbi çok deli manyak şeyler yapıyorsun. 10.384 lira buradan ödedim. Daha 4 spinim var bu arada. Burada Q'ları da fullledin. 2160 lira da buradan. Daha 3 spinim var. Daha 3 spinim var. Bir daha fullledin. Bir daha fullledim. 1632 lira. Güzel. Çok güzel bir para aldı buradan dostumuz. Çok güzel. 5 lira BT. 5 lira BT. 14.624 lira şu an sondan bir önceki spin. Var burada da bir şeyler. Burada da var bir sansasyonelim var. 432 lira. Son spinde gene fullleri, kızları, Q'ları fullledin ama çok bir şey ödemesin. 960 lira. Gayet makul. 16.016 lira. 16.016 lira. Tebrik ederim seni de dostum. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimizde bakalım. Nereden geliyor? Nerelerden bize ulaşıyor? 1.25 Farm'dan bu dostumuz ne yakalamış? 500x yakalamış. Mavilerin patlamış. Morların da patlamış. Sonra yüzükler, yeşiller derken 1250 de atmış. Hala patlaman devam ediyor. Hala patlaman devam ediyor. Güzel. Güzelsin be. Güzelsin be. 4762 lira. Farm'dan 1.25 kuruşa. 1.25'e 4762 lira. Çok çok tebrik ediyorum kardeşim seni. Şansın hep açık olsun. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimiz evet, Sweet Bonanza X-Max. Beni heyecanlandıran replayler. Sweet Bonanza replayleri hep heyecanlandırmıştır beni. Hemen başla bakalım, hiç bekleme yapmadan hemen başla. Gel. X spin'in boş. 2 de orada boş. 3. 3 de var. Bir de 20x'im var orada. Sür ekranı biraz. Evet. Şimdi Oho, karameller devamın. Ulan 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 ulan. Karpuzlar 7'de bıraktım be. Karpuzlar 7'de olmasaydı. Çok değişik bir şeyler olabilirdi burada. 1580 lira buradan ödemem var. Kalan 6 spinin daha var. 6 koca spinim var. Acaba o ekran nerede? Acaba o ekran nerede? Karpuzlar. Sonra bir şey yok. 25x. Bir nice'ım var burada. 450 lira bir nice'ım var. Evet. Evet. Şimdi yeşillerin geliyor ama burayı 3x'te bırakacak mısın? 3x'ten olmaz. 3x olmaz. Bir de 5 attın 8. O da yetmez. O da yetmez. Yetmez. 552 lira buradan. Son spinde mi yaptın yapacağını? Evet. Mavilerin geldi. Şimdi muzlar, üzümler derken bir 100x erikler. Şimdi üzümler. Var mı devamın? Olmaz mı? Olmaz mı? Şuraya bak, elmalar. Tekrardan muzlar, yeşiller. Muzlar 7'de kaldı. Şimdi geldi. Bir de uzatmam var. Bir de uzatmam var. Hala patlamalarım devam ediyor. Karameller de geldi. Oho! Çok güzel be. Çok güzel. Kalpler tekrar maviler. Bu nasıl bir patlama? Bu nasıl bir ekran be? 5 tane şeker var ekranda. 5 tane. Ne ödedim burada? 72.300 lira. 72.300 lira. O nasıl bir patlamaydı? 60x'i kaçırmışsın orada da. O neydi öyle be? O nasıl bir kombinasyon? O nasıl bir komboydu öyle be? Çok tebrik ediyorum kardeşim. Çok güzel yakalamışsın orayı. Orayı çok güzel yakalamışsın. Helal yani. Harbi helal. Var mı devamında? Artık öyle bir ekran yapmazsın da en azından ona yakın bir ekranın var mı? Son spin. Ne ödedin totalde? 75.086 lira. 20 BT 75.086 lira. Olur. Tebrik ediyorum kardeşim seni de. Canı gölden. Geçelim son replay'imize. Son replay'imizde Bigger Bass Bonanza. Dostumuzun beti de 10.80. Bakalım Hasan'ımız ne ödemiş bu dostumuza? Son replay'imizde acaba bir altın balık mı görürüz yoksa 10x'i mi görürüz? Birazdan sorularımızın cevaplarını bulacağız. Birazdan bulacağız. Haydi bakalım başla. XP'nin boş. 2. 2'de bir adet Hasan'ımız var. Bombayı da patlattın. Olur olur olur. Bir 540 lira bir ödemem var. 540 lira bir ödemem var. Tamam, devam et. Devam et. 7 spinim var bu arada. Daha 7 spinim var.
Evet. Kalan 5 spinde neler yaptın? Neler yapmış olabilirsin kalan 5 spinde? Evet. 3 kaldı. Anlaşılan güzel. Ya altın balığı vereceksin ya da ikişerli Hasan mı atacaksın? Ne yapacaksın? Sondan bir önceki spinin. Hey, hey. Ama belliydi. Çok boş yaptı. Belliydi. Belliydi. Ne at ne ödedin? 43.200. Tebrik ederim kardeşim. Altın balığı yakalamışsın. Çok çok tebrikler. Evet, beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.